Hastalıkla değil, iftiralarla savaştı. Manisa Şehzadeler Belediye Başkanı Gülşah Durbay hayatını kaybetti. Tedavi sürecine dair bilgiler kamuoyuna yansıdı. Kolon kanseri tedavisi görüyordu. Sağlık durumu Aralık başında ağırlaştı. Yoğun bakım süreçleri yaşandı ve vefat haberi geldi. Bir insanın hastalıkla mücadelesi bazıları için insanlık sınavı değil, siyasi kavga malzemesi oldu. Durbay sosyal medyada dolaşan özel hayat iddialarını açıkça reddedip iftira diyerek hukuki yollara başvurmuş, bu süreçte de haklı çıkmıştı. Ne yazık ki vefatından sonra bile bazıları yorumlarıyla onu rahat bırakmadı. Bizde artık linç dili en ağır acının üstüne bile basıp geçebiliyor. İnsan ölse de rahat bırakılmıyor. Çünkü sosyal medyada bazıları vicdansızlığı normal gösteriyor. Bugün bir cümleyi kendimize hatırlatalım. Eleştiri başka, iftira başka, siyaset başka, insanlık başka. Belki en önemlisi bir gün herkesin başına gelebilecek bir acıyı başkasının başına gelince hak edilmiş sayan dil bizi toplum yapmaz. Hastaya merhamet, ölüye saygı, bunlar lüks değil, insan olmanın asgari şartı. Ruhu şad olsun, geride kalanlara, ailesine, sevenlerine sabır dilerim. Bize de şu soru kalsın. Biz ne zaman bu kadar tahammülsüz ve vicdansız olduk?